Merhaba. Bu videoyu izliyorsanız eğer ben çoktan ölmüşüm demektir. Bu benim veda mektubum. Pardon. Bu video o video değildi, pardon. Basketbol Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Bugün 4 Nisan'ı 5 Nisan'a bağlayacak gecede NBA'de oynanacak olan maçlar için karşınızdayım her zaman olduğu gibi. Bugün sadece bültende 5 tane maçımız var. Bir maçı New York Sacramento Kings maçını katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayırdım. Kalan 4 maçı sizlere yorumlamak adına karşınızdayım. Bunun yanında bir de 3 tane efendim oyuncu bahisim olacak sizlere. Onları da hemen bir kontrol ettim. Şöyle duruyor efendim. Toplamda 7 tane tahmin paylaşmış olacağım. İyi bir netice alacağımızı da umuyorum efendim. Bugün bülten güzel duruyor. İnşallah da yani bu sözlerimi yutmam. <laughs> Bu sabahın ilk ışıklarıyla beraber bu sözleri böyle, hatta şu oyuncu bahislerini yurt dışında yaşayan dostlarımıza, izleyenlerimize paylaştım. Şu oyuncu bahislerini yazdığım kağıdı inşallah sabah yutmam diyelim. Sabah kahvaltısını kağıtla yapmış olurum efendim. <laughs> Efendim şöyle başlayalım. Hızlı bir değerlendirmeden başlayalım. Değerlendirmeden başlamadan önce hatta Euroleague sever dostlarımız, izleyenlerimiz için tekrardan bir hatırlatma geçmiş olayım. Bu haftaki Euroleague Gurmeleri serimizin yeni bölümünde bu hafta oynanacak olan, hatta bu akşam da oynanan Euroleague maçlarını incelediğimiz bölüm yayın Adamın Gol Diyor TV'de olacak efendim. Değerli dostum Mutlu'nun kanalında yani Euroleague için ilgili alakalı olan bahis sever dostlarımızı oraya bekliyoruz diyelim. Tabii ki yani bu akşamın maçları oynanıyor ve oynandı hatta ama yarın akşam işte Fenerbahçe Anadolu Efes ile başlayan bir ufak bülten var, 4 maçlık. Oraya davetlisiniz diyelim. Şu ana kadar o videoyu izlemediyseniz. Dünden hızlıca bir efendim dünün üstünden geçelim. Gecenin ilk müsabakasında gecenin en iğrenç maçı olduğunu ifade ettiğim Charlotte Portland müsabakasında ilk yarı üst tercihine gittim. İkinci çeyrek maçın kilitlenmesiyle ilk yarı alt oldu, kaybettik. Washington Lakers müsabakasında üst tercihim çok rahat kazandı. Atlanta Detroit müsabakasında üst tercihim çok rahat kazandı. <clears throat> Brooklyn Nets Indiana Pacers maçı beni çok üzdü. Derinden yaraladı. Çünkü 227.5'tan üst önermiştim yayında, bildiğiniz gibi 226'da kaldı ve son çeyrek çok az sayı çıktı. Çok net bir şekilde üst olması beklenen maç sadece bir basketle kaybetti ne yazık ki. İkilik veya üçlük fark etmez. Bir basket daha olsa kazanacaktık. Milwaukee Memphis müsabakasında sürprizi biraz koklamıştım ama yine de savunmaların yapılacağını, savunmaların ön plana çıkacağını düşünmüştüm. Aslında öyle de oldu ama Memphis ekstra ekstra hücum etti ve maçı bile yendi Milwaukee'yi. Memphis deplasman alt tercihimiz kaybetti bu yüzden.
Minnesota Toronto müsabakasında üst tercihim kazandı. Ve gecenin son maçında da Brooklyn Indiana maçı gibi Phoenix Cleveland müsabakasında da inanılmaz yine bir şanssızlığa kurban gittik. 223.5'tan üst önermiştim. Tam olarak son dakikalarda da biraz takımların kabızlaşmasıyla beraber tam 223'te bitti. Sadece bir sayıyla efendim, bir sayı daha olsa kazanacaktık. Bir serbest atış olsa ekstra kazanacaktık. Böyle bir şanssızlık yaşadık. Genel olarak fena değildik. Yani şu iki şanssızlık da şansa dönseydi eğer çok iyi bir gece geçirmiş olacaktık. Çünkü bir de oyuncu bahislerinde onu da söylemekte fayda var tabii ki. Yurt dışında yaşayan takipçilerimize önerdiğim oyuncu bahislerinde de şov yaptık çünkü. 4 tane oyuncu bahisi önermiştim bildiğiniz gibi. Bu oyuncu bahislerinde efendim inanılmaz başarı yakaladık. 3 tane isabet yakaladık ki oranları da çok yüksek oluyor biliyorsunuz. Yurt dışı bürolarında 1.80-1.85 civarı oranlar oluyor paylaştığım bahislerde. Jonas Valanciunas'ın 20.5'tan sayı rebound asist 6 çok rahat kazandı. Porzingis 8.5'tan rebound artı asist üstü çok çok rahat kazandı. Scoot Henderson 6.5 asist üstü çok çok rahat kazandı. 10 asist yaptı. Ve son oyuncu bahisi Bogdan Bogdanovic 18 sayı, 18.5 sayı üstü. Sadece 10 sayıda kaldı. 15'te 4 şut attı sadece. İnanılmaz kötü şut attı. Yaklaşık işte %25'ten birazcık fazla bir şut yüzdesine tekabül ediyor. Yani çok formdaydı. Dün patır patır sahaya pisledi ama 4'te 3 yakaladık burada da. Gerçekten iyi bir bültende oyuncu bahisleri tercih edildi bizim için diyelim. Ama tabii bir üzüntümü de burada ifade edeyim. Ne yazık ki katıl grubumuzda bir önceki günkü şovumuzun ardından dün istenen neticeyi elde edemedik ne yazık ki. Boston Celtics'in ilk yarı biri ve Brooklyn Nets Indiana Pacers müsabakasında <laughs> 227.5'tan üstü önermiştim. Boston'ın ilk yarı eksi 4.5 handikaptan bir tercihi çok çok rahat kazandı ama sadece bir basketle Indiana Pacers Brooklyn müsabakası kaybetti. Diğer bir tercihim de New Orleans Pelicans'ın galibiyetiydi. Kendi sahalarında kendileri açısından çok değerli bir maçı kaybetmeyi başardılar. Kendilerini tebrik ediyorum buradan. New Orleans tebrikler, tebrikler. Louisiana eyaleti tebrikler. Yavaş yavaş deliriyorum herhalde efendim falan diye. Bu bahis beni delirtiyor falan diye. Efendim Miami Heat Philadelphia sabaha karşı 2.30'da başlayacak olan müsabaka Miami cephesinde Jimmy Butler'ın kişisel sebeplerden dolayı antrenmana çıkmadığı bilgisi ulaştı ama maçta oynayacağı açıklandı. Tyler Herro'nun sakatlığı devam ediyor. Philadelphia cephesinde ise önemli haberler var. Joel Embiid bu akşam sakatlık yönetiminden dolayı belirsiz ama antrenmana çıkmış, oynama ihtimali yüksek. Keza Tyrese Maxey takımın gene ana yıldızlarından ve Tobias Harris'in bu iki ismin de belirsiz olduğunu söyleyelim. Takımın 3 ana silahşörü birden belirsiz ama üçünün birden antrenmana çıktığını Ama tabii hala durumlarının belirsiz olarak kaldığını söyleyebiliriz. Ama ben bu üç isimden en az iki tanesinin bu akşam sahaya çıkmasını bekliyorum. Onların dışında Robert Covington ve De'Anthony Melton'ın sakatlığı devam ediyor. Efendim Miami Heat son 4 maçında 3 tane galibiyet aldı. İç sahada Golden State ezildikten sonra Portland'da 60 sayılık farkla mağlup ettiler. Washington deplasmanından galibiyet döndükten sonra kendi sahalarında en son maçta New York'a karşı tertemiz bir galibiyet aldılar ve o güven vermeyen biraz havayı dağıttılar diyelim. Bir şekilde o böyle eğrisi doğrusunu buldu. Miami şu anda efendim doğuda 6. sırada. Hemen önlerinde New York var. Hemen arkalarında bir maç gerilerinde Indiana var. Bu maç onlar için kalan her maç olduğu gibi bu maçta Miami için çok kritik ve Jimmy Butler'ın da oynayacağını düşünürsek uzun süreli sakatlığı bulunan Tyler Herro'nun dışında önemli bir eksileri de olmayacak efendim. Philadelphia 76ers cephesinde ise son 4 maçta alınan 2 galibiyet, 2 mağlubiyet var. İç sahada kaybedilen Clippers maçı, akabinde deplasmanda kaybedilen Cleveland maçı ve son iki maçında da Toronto Raptors deplasmanda çok rahat kazandıktan sonra son maçlarında Oklahoma City Thunder'ı mağlup etmeyi başardılar. <clears throat> Ve Joel Embiid bugün yine sahada olacak gibi gözüküyor. Belirsizliği hala durumunu korusa da. Philadelphia efendim şu anda tabii düşe düşe, yani Tyrese Maxey arada sakatlandı, iyileşti falan. Joel Embiid zaten çok uzun süredir yok biliyorsunuz. Yeni dönüyor artık. O yani bu durumdan kaynaklı takımda birden tabii iki ana yıldızı çıkınca Philadelphia'nın o yoğun düşüşü devam etti ve şu anda Philadelphia doğuda 8. sıraya kadar inmiş durumda. Tabii 9. sıraya inmeleri mümkün değil ama yani 8. olmak da istemeyeceklerdir. İlk 6'ya girmek isteyeceklerdir play-in oynamamak için. O yüzden bu akşamki maç da onlar için çok önemli. O yüzden de Joel Embiid'in, Tyrese Maxey'nin bu akşam bir şekilde sahaya çıkacaklarını bekliyorum. Tabii ki çok yani bu konuda hassas olurlarsa oynamak istemeyebilirler ama takım açısından çok önemli bir maç. O yüzden bence sahaya çıkacaklar. Arasından çok uzun süre geçmeyen yaklaşık 1,5-2 hafta önce oynanan müsabakada Philadelphia kendi sahasında Miami Heat'i 98-91 mağlup etmişti. Düşük skorlu bir maç olmuştu. Benim burada tercihim şöyle olacak. Miami evet şu an son New York maçıyla iyice çıkışa geçtiğini gösterdi ama biraz fikstür avantajı vardı. Tabii New York bunun dışında kalıyor. Ama ben ne olursa olsun bugün Philadelphia'nın maçı daha çok isteyeceğini düşünüyorum. Evet, Miami'nin sahasında maç, evet Jimmy Butler oynayacak gibi gözüküyor. Herro dışında önemli bir eksik yok ama Philadelphia Miami'ye her zaman ters gelen bir ekip olmuştur ve bugün ben özellikle Tyrese Maxey ve Joel Embiid'in de <clears throat> inşallah oynayacaklarını düşünerek yani Philadelphia'nın maçı kaybetse bile handikapta kalacağını düşünüyorum. Yakın maç olma ihtimali yüksek. Alt trendleri çok yüksek. Las Vegas buralarında şu anda alt en çok alınan bahislerden biri. Öyle olmayabilir bence. Ben sayı bahislerine karışmak istemiyorum. Ben beklenenden birazcık daha fazla sayı çıkabileceğini umuyorum ama tabii üst oynamak için de elimde bir done yok. 6. ise de bahis yapılmaz tabii ki. O yüzden ben dediğim gibi Philadelphia tarafına yönelmek istiyorum. Benim buradaki tercihim Miami Philadelphia 76ers artı 5.5 handikaptan 2. İddialı şu andaki oranı 1.38. Yani Philadelphia 76ers bu oran şu demek. Maçı kazanabilir Philadelphia. Kaybetse bile maksimum 5 sayı fark yiyerek kaybedebilir demek efendim. Geçelim bir sonraki maçımıza. New York Knicks Sacramento Kings maçı bildiğiniz gibi katıl grubumuz olan Mamba Akademi'de, o yüzden o maçı es geçiyoruz ve Dallas Atlanta maçına geçtik efendim. Eksikleri okumaya geçmeden önce ufak bir ricam olacak. Lütfen içeriklerimi beğeniyorsanız hemen beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendi düşüncelerinizi, videolara dair, içeriğime dair düşüncelerinizi, kuponlarınızı yazabilirsiniz efendim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelikleriniz benim için çok değerli diyelim. Dallas cephesinde önemli bir eksik yok takımın. Daniel Gafford'ın da gelişiyle ikinci pivot haline düşen çaylak Dereck Lively'nin de bu akşam tabii sakatlığı var ama biraz tabii sorumluluğu azaldığı için zaten çok oynamıyordu. Atlanta cephesinde ise uzun süre sakatlıkları bulunan Trae Young ve Onyeka Okongwu'nun, hatta Saddiq Bey, bu üç ismin olmayacağını söyleyebiliriz. Onların dışında önemli bir eksik yok. Atlanta cephesinden başlayalım aslında. Şöyle başlayalım. Atlanta şu anda doğuda 10. Playoff'ta play-in'in son sırasında bulunuyor Atlanta. Brooklyn Nets'e geçilme ihtimalleri yok gibi bir şey. 9. olma ihtimalleri var aslında. Onlar da tabii yani Chicago ile şu an aynı galibiyet mağlubiyet sayısına sahipler. Kalan bütün maçlarını kazanmaya çalışacaklardır. Play-in'de en azından düzgün bir sıralama elde edip o iç saha avantajını ele geçirmek için, ama geçiremeyecekler. Çünkü 8. olamayacakları kesin. Atlanta son 4 maçında efendim 3 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Boston'ı iç sahada yendikten sonra uzatma sonunda iç sahada Milwaukee'yi kaybettiler. Akabinde Chicago deplasmanında kazandıktan sonra dün akşam Detroit Pistons'ı kendi sahalarında mağlup ettiler. Jalen Johnson triple double yaptı. 28 sayı attı. Bogdanovic çok kötüydü. Atlanta'nın bu ara formda olduğunu söyleyebiliriz. Trae Young'sız, Okongwu'suz, Saddiq Bey'siz yani enteresan bir şekilde tamamen işte beklenmeyen bir şekilde Dejounte Murray ipleri eline aldı ve liderlik gösteriyor. Bogdanovic'in formu arttı. Jalen Johnson iyi bir katkı veriyor. Capela zaten her zaman bildiğiniz gibi çokça zaten yurt dışında yaşayan takipçilerimize önerdiğim gibi double double'ını yapıyor. Katkısını veriyor. İyi bir savunmacı. Şu anda formda Atlanta. Ama tabii bugüne çıkarken daha dün akşam maç yaptığını söylemekte fayda var. Kendi şehirlerinden Georgia Atlanta'dan Dallas'a uzun bir uçuş yaptılar ve yani dün akşam da yüksek tempolu bir maç. Dar rotasyon, Atlanta'nın ben bugün biraz yorgun olacağını düşünüyorum. Dallas'la devam edelim. Dallas son 4 maçında 3 galibiyet aldı. Bu maçların hepsi deplasmanda gerçekleşti ve Sacramento, Houston galibiyetlerinin üstüne en son maçlarında Golden State deplasmanında savunma ağırlıklı, özellikle ikinci yarısı savunma ağırlıklı geçen maçta Golden State'e mağlup oldular ve şu anda Dallas bildiğiniz gibi Doğu Batı'da 8. ligden müthiş bir galibiyet serisiyle 5. liğe kadar çıkmıştı. Hemen arkalarında dün akşam maçında kaybeden New Orleans Pelicans var. Onların da kaybetmesi Dallas'ın işine geldi. Ama Dallas'ın hemen önünde, iki maç önünde Los Angeles Clippers var. Clippers'ın da bu akşam Denver'la maçı var. Denver'a kaybetmesi halinde, Dallas'ın bu akşam Atlanta'yı yenmesi halinde de fark 1'e inecek ve gerçekten O dördüncülüğü de Dallas istiyor efendim. Şundan bahsedebiliriz tahminime geçerken Dallas'ın son maçlarda özellikle hücum zaten her zaman iyi. Irving ve Doncic'in önderliğinde PJ Washington'ın gelişi, nokta şutörün gelişi, Derrick Jones Jr.'ın formunu arttırışı ve Irving ve Doncic'in çok formda oluşu vesaire. Hücum zaten çok iyi. Hep iyiydi. Ama takımın özellikle takım savunması, perimetre savunması çok gelişti. Dallas son maçlarda çok iyi savunma yapıyor. Ben bugün az önce söylediğim gibi buraya daha dün maç yapmış. Yorgun gelecek Atlanta'nın <coughs> özür diliyorum bu arada. Daha dün maç yapmış. Yorgun gelecek Atlanta'nın Dallas deplasmanında zorlanabileceği kanaatindeyim. Skor üretmek konusunda belki çok çok zorlanmayacaklar ama Dallas'ın gelişen takım savunması bence Atlanta'yı bayağı zorlayacaktır. Dallas hücumda zaten gerekeni yapacaktır. Eğer tuğla atmaya kalkmazlarsa ki tuğla atsalar bile Doncic ve Irving çokça penetre eden oyuncular. Çokça Daniel Gafford'a takımın uzunlarını alley-oop yaptıran, asist yapan isimler. O yüzden Dallas'ın bir şekilde yüksek skorlara çıkacağını düşünüyorum ve umuyorum diyelim. Ve Golden State maçında da alınan mağlubiyetin reaksiyonu olarak ben Dallas'tan burada net bir tepki, iç sahada net bir reaksiyon bekliyorum. Net bir Dallas Mavericks galibiyeti beklediğimi ifade etmek istiyorum efendim. Benim buradaki tercihim Dallas Mavericks, Atlanta Hawks eksi 9.5 handikaptan 1 olacak. İddaada şu andaki oran 1.42. Dallas bu ne demek? Dallas bu maçı en az 10 sayı ve üzerinde farklı kazanır. Tahmini hatta maç skoru paylaşayım. 126'ya 106. 20 sayı farkla maç bitti. Hepimize geçmiş olsun. Bankadan hesabımıza paralar yattı efendim. Hayat bayramı olsun diyelim. İyi akşamlar deyip falan çıkıyormuşum. Delirmişim. Efendim geçiyoruz gecenin bir sonraki maçına. Houston Rockets kendi sahasında Golden State'i ağırlıyor. Şöyle başlayalım. Houston cephesinde eksilerden başlayalım. Önemli bir eksik yok. Yani şöyle önemli bir eksik yok. Uzun süreli sakatlığı bulunan canımız ciğerimiz Alperen Şengün, Tari Eason'ın ve Steven Adams'ın dışında önemli bir eksik yok ki bu isimler zaten bu isimlerin yokluğunda Houston'ın inanılmaz bir çıkışa geçtiğini, böyle dört nala koştuğunu falan biliyorsunuz. O yüzden <sniffs> yani şu anda bu isimlere Houston'ın ihtiyaç duyduğunu söyleyemeyiz. Tabii ki Alperen'e ihtiyaç duyuluyor ama Alperen'siz farklı bir oyun sistemiyle çok da başarılı oldu Houston. Golden State cephesinde ise bir tek önemli eksik ihtimali var. O da Jonathan Kuminga'nın belirsizliği. Son maçlarda biliyorsunuz oynamadı. Takımın bu sene önemli çıkış yapan isimlerinden biri ve oynaması bu akşam Golden State'in kazanma ihtimalini artıracaktır. Onun belirsizliği var diyelim. %50 %50 oynama ihtimali. Efendim bu maç gecenin en kritik maçı. Şöyle başlayayım ben sözlerime. Şu anda playoff sıralamasında sezonun artık son düzlüğünde Golden State'in ve Houston'ın son 7 maçı kalmışken sezonun bitmesine bu son düzlükte playoff sıralamasında çok çok önemli altın değerinde bir maça çıkacak bu akşam bu iki takım. Golden State şu anda batıda 10. 41 galibiyet, 34 mağlubiyetle. Houston Rockets ise şu anda efendim doğuda Düzeltiyorum. Batı'da 11. Golden State'in hemen arkasında 3 maç arkasında şu anda Houston Rockets geliyor. Ya tabii ki Houston Rockets'ın son maçlarda, son 2 maçta aldığı mağlubiyet biraz aradaki 1'e kadar inen maç farkını 3'e çıkardı tekrardan. Tekrardan 3 maç fark oluştu ama ya bu akşam bir galibiyet alınması halinde bir anda Houston tekrardan o play-in'in son sırasını hedefler hale ve gerçekçi bir şekilde hedefler hale gelecek. O yüzden iki takımın içinde kesin kazanılması gereken, o Amerikanların tabiriyle must win, kesin kesin kazanılması gereken bir maç. O yüzden yani maçın önemi, maçın değeri çok büyük. Bu maçı izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. İki takım da yani kazanmak uğruna sahaya her şeylerini verecekler diye düşünüyorum. Çünkü yani 11. olmak demek playoff'un dışında kalmak demek. Play-in'in dışında kalmak demek. Bu iki takım da bunu istemiyor. O yüzden çok çok önemli bir maç. Houston Rockets'tan başlayalım. Son 4 maçında 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Oklahoma deplasmanında uzatma sonunda galibiyete ulaştıktan sonra akabinde Utah deplasmanında zor da olsa kazandılar. Son iki maçında ama özellikle kendi sahalarında Dallas'a çok rahat kaybettiler. Dallas çok rahat kazandı o maçı ve son maçlarında Minnesota deplasmanında son çeyrekte 15 sayıya da çıkan bir farkı gözlemledik ama sonrasında Fred VanVleet'in ve Jalen Green'in katkısıyla fark azalsa bile Minnesota bir şekilde galibiyete uzandı. Houston son iki maçını kaybetti. Biraz formsuz geliyorlar ama yani çok da formsuz diyemeyiz çünkü son iki mağlubiyetle çok iyi takımlara karşı geldi. O yüzden dediğim gibi bu maçın önemi de çok büyük. Golden State ise dediğim gibi Batı'nın oyuncusu şu anda. Son 5 maçını kazandılar. Deplasmanda öncelikle Miami, Orlando, Charlotte ve San Antonio maçlarında alınan galibiyetlerin akabinde son maçta kendi sahalarında az önce de analizini yaptığım Dallas'ı ikinci yarısında özellikle savunmaların iyice sertleştiği maçta Dallas'ı yenmeyi başardılar. Zorlandı Golden State ama Dallas'ı Doncic'in çok iyi günü değildi. Irving'in çok iyi günü değildi. Bir şekilde kazanmayı başardılar ve <clears throat> bugün gerçekten çok önemli maç çıkacaklar. Benim bugün şöyle bir tercihim olacak. Ben bugün Golden State'te şu an belirsiz olan Jonathan Kuminga'nın oynayacak olmasını ümit etmekle beraber ve ummakla beraber Golden State'in bu maçta kazanmaya biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama ne olursa olsun Houston'un evinde oynanacak olan müsabaka ve yani maçın önemi sebebiyle ben taraf bahisine biraz karışmaktan çekiniyorum. Benim buradaki tercihim şöyle olacak. Houston'ın bildiğiniz gibi son maçlarda Alperensiz takım kurgusu tamamen değiştiği için çok çok koşan, koş koş basketbol oynayan ve Jalen Green'in, Fred VanVleet'in, Jabari Smith'in temposundan beslenen bir takım var. Golden State de buna çok çok, yani Houston şu an tempoyu yavaşlatamaz. Böyle oynamaya devam edecek bu maçta. Golden State de bu tempoya çok rahat uyum sağlayabilecek. NBA'de en rahat uyum sağlayabilecek takımlardan biri. O yüzden ben burada Golden State'in takım sayısına yönelik bahis alacağım. Golden State maçı kazansa da kaybetse de bence belirlenen minimum takım sayı baremini aşacaktır. Benim buradaki tercihim Houston Golden State deplasman. Golden State için deplasman 113.5 sayı üstü, iddaa oranı 1.45 efendim. Güzel bir oran, güzel bir barem.
Gelin ve geçelim efendim gecenin son maçı. Los Angeles Clippers kendi sahasında Denver Nuggets'ı ağırlıyor. Clippers cephesinde takımın ana yıldızlarından Kawhi Leonard'ın bu akşam Kawhi'nin bu akşam olmayacağını söyleyebiliriz. Son iki maçta oynamadı zaten. Denver cephesinde ise Nikola Jokic ve Aaron Gordon probable olarak işaretlendi. Bu iki isim muhtemelen oynayacak olarak, yani %90, %95 oynayacak olarak düşünebiliriz. Ama Jamal Murray questionable, yani belirsiz işaretlendi. O yüzden Jamal Murray'de biraz %50 %50 ya da %55-45 oynama ihtimali birazcık daha güçlü olmasına rağmen belirsizlik hakim efendim. Gecenin yine en zorlu maçlarından biri. Clippers son 4 maçında 3 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Deplasmanda Philadelphia, Orlando ve Charlotte yendikten sonra yine deplasmanda Sacramento deplasmanda dağıldılar ve 95 sayıda kaldılar. Sadece kaybettiler. Denver ise son 4 maçında 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Onlar da iç sahada Phoenix ve Minnesota'yı kaybettikten sonra yine iç sahada Cleveland ve San Antonio'yu mağlup etmeyi başardılar. Hatta en son San Antonio galibiyeti bayağı zor oldu. Ve bayağı da eksikti San Antonio aslında. Denver zor kazandı. Biraz da bir rehavet vardı. Bunu ben tahmin etmiştim gerçi yayında. San Antonio'ya bahis almıştım bildiğiniz gibi. Handikaplı bir şekilde ilk yarı. Efendim şu anda Batı'da Clippers şu anda dördüncü ve Denver ikinci. Denver Batı'nın zirvesini hedefliyor. Bu maçı o yüzden kesin kazanmak isteyecekler. Clippers ise hemen arkalarından gelen, iki maç arkalarından gelen Dallas var. Dallas bu akşam muhtemelen Atlanta yenecek ve Clippers'ın bu akşam kaybetmesi halinde Batı'daki dördüncülüğü teslim etme durumları olabilir önümüzdeki birkaç maçta. O yüzden Clippers için de must win, kesin kazanılması gereken bir maç. Maç çok zor. Ben bu maçta bir playoff atmosferi oluşabileceğini düşünüyorum. Maçın zorluğu, Denver'ın yavaş temposundan da dolayı Clippers bence Kawhi'nin de yokluğuyla bu tempoya uyum sağlayacaktır. Ben bu maçta net bir şekilde alt bekliyorum. Yani bütün şutlar girmezse ya tempo çünkü çok yükselmeyeceği için %45 ile falan şut atılmazsa bu maçtan net bir şekilde alt çıkması gerekiyor. Olası bir playoff atmosferi oluşacaktır bu maçta. Özellikle maç yakın giderse erkenden böyle bir taraf lehine 30 sayı falan fark oluşmazsa maçın sonlarında iyice savunmalar sıkılaşacaktır ve ben bu maçta net bir şekilde alt beklediğimi söyleyebilirim. O playoff atmosferi sertlik maça yansır diyorum efendim. Benim buradaki tercihim Clippers Denver 224.5 baremden alt olacak. İddaa oranı 1.47. Taraf bahisi için Denver'ı birazcık favori görüyorum tabii ki. Eksi 2.5'tan falan Denver alınabilir alternatif arayanlar için ama ana tercihim de alt olduğunu tekrardan söylemiş olayım. <coughs> Efendim kusura bakmayın tekrardan. Hızlı konuşunca tükürüğümü yutmuşum. Efendim şöyle maçları bitirmiş oldum. 4 tane tercihi paylaşmış oldum. Şimdi geldik oyuncu bahisleri bölümüne. Yurt dışında yaşayan dostlarımıza, takipçilerimize, izleyenlerimize oyuncu bahisleri paylaştığım bu bölüm efendim. Hoş geldiniz diyelim. Dün de şov yapmıştık bildiğiniz gibi, yayının başında da söylediğim gibi. O yüzden bugün inşallah yine iyi bir netice almayı planlıyorum efendim. Bugünkü 3 tane oyuncu tercihim şu şekilde olacak.
Stephen Curry, Golden State'in, yani biliyorsunuzdur artık Golden State'in yıldız oyun kurucusu. Stephen Curry'nin sayı, rebound, asist toplamında 35.5'tan üst yapacağını düşünüyorum. New York cephesinde takımın ana yıldızı Jalen Brunson'ın 28.5 sayıdan üst yapacağını düşünüyorum. Ve son olarak Los Angeles Clippers'ın oyun kurucusu James Harden'ın 8.5 asistten üst yapacağını düşünüyorum. 3 tane oyuncu bahisi, 4 tane maç bahisi, toplam 7 tane bahisle günü kapıyoruz efendim. Videoyu kapamadan lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Abonelikleriniz çok değerli. Abone olmayı unutmayın. Herkese abone yapın efendim diyelim. Efendim saygılar, sevgiler. Şans yanımızda olsun. 7 tercihte en az 5 isabet, 4 isabet. 4 çok sevindirmez ama en az 5 ile çıkarız inşallah. Tabii gönül ister inşallah full çıkalım diyelim. Kendinize iyi bakın tekrardan efendim. Bol şanslar, şans yanımızda olsun. Yarın görüşmek üzere.